Kanalımda bugün sizlerle farklı lazanya arayışından yola çıkarak kabaklı lazanya tarifi hazırladım. Oldukça da çok lezzetli oldu. O yüzden tarifini hemen paylaşıyorum. Malzemeler karşınızda, açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Küçük bir sos tenceresi içerisine tereyağı ve unu kavuruyoruz. Unun kokusu çıkana kadar orta ateşte. Ardından sütü ilave ediyoruz, karıştırıyoruz. Kıvam aldıktan sonra tuz, karabiber ve sarımsak tozunu da ekleyip karıştırıyoruz. Sosumuz bu şekilde hazır. Bu sosu fırın kabının tabanında yayıyoruz biraz. Üzerine lazanya yapraklarını koyuyoruz. Üzerine ince dilimlediğimiz kabakları. Ardından tekrar sos, tekrar lazanya yaprağı ve ince dilimlenmiş kabak. Üzerine tekrar sos, tekrar lazanya yaprağı. Bu şekilde sıralama yaparak ben 4 kat yaptım. Siz isterseniz 3 kat da yapabilirsiniz. En üzerine kalan sosu yayarak dökeceğimizi unutmadan hesaplayarak sosumuzu dökelim, paylaştıralım. En üstüne de 1 çay bardağı sütümüzü gezdiriyoruz ve fırınlıyoruz. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımızda yaklaşık yarım saat. Yarım saat sonrasında çıkartıp kaşarı serpiyoruz ve 15 dakika kadar tekrar fırınlıyoruz. Bu şekilde kabaklı lazanyamız hazır oluyor. Dilimleyerek servis edebilirsiniz. Kat kat her lezzeti muhteşem oluyor. Kabaklar da pişiyor ince dilimlediğimiz için. Kolayca çatalımızla bölünecektir zaten, bıçağa gerek kalmadan. Bu tarifi lazanyada kıyma kullanmak istemeyenler için alternatif olarak hazırladım. Önceden de sebzeli olanını paylaşmıştım. Şimdi sadece kabak kullandım ve inanılmaz güzel oldu. Tavsiye ederim o yüzden şiddetle. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.